Yeni kahramanımız Jade Armor Cartoon Network'te.
Monkey Kid, hikayeler ve maceralar. Monkey Kid, kralın gücü artık ellerinde. Kötüler gelince o karşına hep Monkey Kid gösterir. Asası elinde, dostlarıyla işte Monkey Kid.
Monkie Kid, Pinpon Paniği.
Ama sen ne sevimli bir tembel kedisin. Dünyada hiçbir derdin yok değil mi? Oh!
Pekala Eke. Sana artık en önemli dersini vermenin zamanı geldi. Hadi yapalım. Hadi biraz çay yapalım.
Tamam.
Talimatlarımı tam olarak uygularsan şimdiye kadar içtiğin en iyi uyku öncesi çayını içersin. Adım bir, suyunu yetmiş yedi dereceye getir. İkinci adım, bu çok önemlidir. Benim özel uyku saati çay yapraklarına sadece bir tutamcık ekle. Adım üç, eşinin en sevdiğin çay bardağında servis yap, tadını çıkar. Teşekkürler ufaklık. Aa evet. Sadece bir tutam ekledi değil mi? Hı?
Ha, ne dedin Sandy? Aa koca adam, muhtemelen çok yorulmuş olmalısın. Ben seni güvende tutacağım. Kötü bir şey olmayacak. Benim nöbetimde asla. Monkey King'den süper özel bir paket mi? Oo, bugün daha ilginç bir hale geldi. Bunu açmalıyım. Bu da ne? M K için mi? Hey, o benim. Sevgili M K, bildiğin gibi tatilde çok meşgulüm. Özel bir teslimatım var ama bir süre onu alamayacağım. Ne olursa olsun onu asla açmamalısın. Sonu çok kötü olur. Ama bunu asla dinlemeyeceğini biliyorum. Bu yüzden sana bir eğitim göz bağı da gönderdim. Bu göz bağını bütün gün takman gerekiyor. Sadece gerçekten dinlemeyi öğrendiğinde onu çıkarabilirsin. <gasps> Sıradaki gücüm süper işitme. <laughs> Her şeyi duyabiliyorum. Neden? Başı dertte olan biri var. Yardım etsem iyi olur.
Neden?
Ah!
Ha?
May, neler oluyor?
Ah, M K, onları durdurman gerek.
M K, neredeydin sen? Bu gerçekten bardağı taşıran son damla M K. Sağır mısın yoksa sana yerleri silmeni söylediğimde beni dinlememeyi mi seçtin? Dalga geçmeyi bırakıp şu göz bağını çıkarır mısın? Seni azarlarken gözlerinin içine bakmak istiyorum.
Oh, deniyorum ama çıkmıyor.
Klasik M K, temel talimatları bile dinlemeyip tüm gün ortalıkta dolanıyor işte. Ve tam da bu yüzden bu Atari makinesini buradan gönderiyorum artık.
Yo, güzel dövüş robot makinem olmaz.
Ne? Hayır.
Neden Pixie?
Pixie yapamazsın.
Neden?
Hepsini daha önce gördüm. Oyunlar hayatınızın en güzel yıllarını emer ta ki içi boş huysuz bir yaşlı adam bırakana kadar. Evet.
Ah, yok olmayı tercih ederim.
Buradan gidiyor.
Ee, domuz adam, masayı nereye istiyorsun?
Masa mı? Ne masası?
Ee, siparişte maymun robot oyun makinesini bir pimpon masasıyla değiştirmek istediğini yazıyor. Yani...
<laughs> Pinpon masası mı? Düzgün çizgiler. Temiz, net. Oh, bahse girerim zıplaması. Hayır! Bunu ben sipariş etmedim. Kimse dinlemiyor mu?
Hey, ben sadece işimi yapıyorum adamım. Bunu imzalayacak mısın yoksa?
Hemen.
Evlat, ne yapıyorsun sen?
Güven bana Pixie. Ne dediğini gayet iyi duyuyorum. Çok çalışmamı istiyorsun ki sen de bu arada oyun oynayabil.
Hayır, pinpon değil. Öf, bu iyi değil. Gerçekten çok sağlam oynuyorum. Dinle, bu masa burada olduğu sürece asla durmayacağım. Duramam, hayır.
Aa, tamam Pixie, iyi eğlenceler. Süper işiten teslimatçı geliyor. Gazla.
Aa, M K, ben yardım edeyim.
Yaptım, yaptım, yaptım.
Ee, belki sadece küçük bir sektirme. Yani zarar olmaz.
Merhaba Pixie. Ee, Pixie?
Ne?
Pixie!
Ha, ne? Kimse sana böyle insanlara gizlice yaklaşmamanı söylemedi mi? Hey, bir oyuna ne dersin?
Ee, sen bu oyunu oynamalı mısın? Sonra nasıl olduğunu biliyorsun.
Beni yenersen ömür boyu bedava erişte veririm.
Ee, anlaştık.
Hı, ne oluyor ha?
Sanırım süper işitmem giderek iyileşiyor. Sadece üç kez kaza yaptım.
Evet, harika.
Evet, harika gidiyorum. Bu göz bağı iyi bir dinleyici olduğumu göstermiştir. Ah, ah, bu neden çıkmıyor? Ah, oh.
Aa, Monkey King göz bağının şeye kadar çıkmayacağını söylememiş mi?
Aha, gerçekten dinlemeyi öğrenene kadar biliyorum ama harika dinliyorum. Ah!
Tamam, tamam. Eğer Monkey King'i tanıyorsam ki tanımıyorum, buradaki ders öylesine duymak gibi basit olmayacaktır. Burada bir numara var bence. Belki de iyi dinlemekle ilgilidir. Anladın mı?
Bu aynı şey değil mi?
Ha?
Ah, ah, bu acıtıyor. Ah, ama daha ölmedim.
Neler oluyor böyle?
Hey, zeminin bu kadar yumuşak olduğunu hatırlamıyorum.
Gayet de yaşıyorum.
Ah!
Pixie, ne oldu?
Ben bir pink ustasıyım, bir pong imparatoruyum. <laughs>
Ha, kaçabiliyorken kaçın, kazanmaya olan açlığı doymak bilmiyor.
Pixie, durmak zorundasın. İnsanlar zarar görüyor.
Durmak mı? Sana söylemiştim. Bu masa burada olduğu sürece asla durmayacağım. <laughs>
Ne yapacağız şimdi? Söz dinlemiyor bir türlü.
Evet, bazılarında bu alışkanlık var.
Dinlemek. O zaman yapabileceğimiz tek bir şey var. Pixie, sana meydan okuyorum.
Sen mi? Oh, eğer karşıma çıkarsan kaybedersin evlat.
Evet, tamam, bu aslında görememenin bana biraz dezavantaj kazandırdığı senaryo olabilir.
M K, sen şapşalsın.
Bu sadece bir uyarı atışıydı. Gerçek olan bu işte.
Oh! Oh!
M K!
Oh! Pixie, dur!
<laughs>
Oh, neden beni dinlemiyorsun? Ah!
Gerçekten dinlemeyi öğrenmelisin.
Kazanmaya olan açlığı asla doymak bilmiyor.
Durmayacağım, duramıyorum. Asla durmayacağım.
Monkey King'in demek istediği buydu. Sadece süper işitme değil, insanların söylediklerini gerçekten dinlemekten bahsediyordu. Dinlemek zorundayım.
M K, göz bağın gevşiyor.
Şimdi anladım May. Pixie aynı benim gibi söz dinlemiyor ama ona ulaşacağım.
Gevezelik etmeye devam edecek misin yoksa bunu bitirmeye hazır mısın?
Hayır Pixie, ben dinlemeye hazırım. Tek yapabileceğin bu mu? Sert oynayacağını sanmıştım. Hadi Pixie!
Bu masa burada olduğu sürece asla durmayacağım.
Seni duyuyorum Pixie.
Hayır. Ne? Hayır. Yine oldu işte.
Pixie, ben çok üzgünüm. Bak seni dinlemeliydim. Bunların hepsi benim hatamdı.
Hayır evlat, o oyun beni etkiledi. Teşekkür ederim.
Onun neye ihtiyacı olduğunu gerçekten dinledin.
Size masa tenisini kimin öğrettiğini bilmiyorum. Ama bu o değil. Bu sokağı gerçekten mahvettiniz. Sizce ee, temizlemeli miyiz?
Ya da belki gidip Sandy'yi kontrol etmeliyiz.
Ha, evet, evet, hadi yapalım.
Evet, evet, bana uyar. Evet.
Evet, zaten yardım etmeyecektim ama tamam.
Hmm, ah. Ne? Ne oldu?
<laughs> Görünüşe göre çok sert oynayan tek kişi ben değilmişim. Atenk.
Çok erken.
Oo, Mo, tembel bir gün geçirdin mi? Ne tembel bir kedi.
Ah hey, bu şeyi tamamen unutmuşum. Monkey King açma dedi ama kenarından bakmaktan zarar gelmez. Aman be, tamam. Seni gayet iyi duydum. Pekala, kim çay istiyor?
Monkey.